Herkese merhaba, Algantara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda P S A'nın C S U V segmentindeki üçlü gururundan biri olan Citroen C beş Aircross bulunuyor. Yanımızda bulunan aracın kaputunun altında bir nokta beş litrelik dizel motor bulunuyor. Bu dizel motor aynı zamanda E A T sekiz sekiz ileri şanzımana sahip. Aslında P S A'nın E A T altı diye geçen altı ileri şanzımanı da gayet konforlu. E sekiz olmuş, çok güzel olmuş. E, vites geçişlerindeki konforu, vites geçişlerindeki seriliği gerçekten hissedebiliyorsunuz. Onun haricinde motorumuz yüz kilometrede ortalama altı buçuk yedi litre arası yakıyor. İçeride de bu aracın kaç yaktığını yine bakarız. Performanslı kullanışlarda sekize dayanabiliyor. E, ekonomik kullanımlarda da beşe kadar düşürebiliyorsunuz. beş beş buçuk civarı. Ama dediğim gibi ortalama altı buçuk yedi litre yakıt yaktığını söyleyebilirim. Aracın ön tasarımına baktığımız zaman bizi gayet şık ve güzel bir ön tasarım karşılıyor. Bu klasik, aslında son zamanlarda klasikleşen bir Citroen tasarımı. Benim dubleks far diye adlandırdığım çift katlı far sistemi mevcut araçta. Ve bu farlarda L E D aynı zamanda. Üstteki, özellikle üstteki krom şerit giderek marka logosuyla birleşiyor ve sağ tarafa kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Bu çok güzel bir detay olmuş. Çok beğendim. Aynı zamanda orta kısmında ana farların bulunduğu panjurda gayet güzel krom detaylara sahip. Güzel olmuş ve onun da bir triplex olmuş bu arada panjurlar. En alt kısmında da yine krom bir çıta var. Gayet güzel, hoş. Aynı zamanda buradaki havalandırma deliği kendiniz seçebiliyorsunuz aracı alırken. Aracın renginden farklı olarak havalandırma delikleri sağ ve solda iki tarafta da mevcut. O da çok güzel olmuş. Güzel düşünmüş. Gerçekten aracın ön tasarımında bir sürü güzel detay var. Yani eğer bir tanesini atladıysam şu an bir bakıyorum. Pek atladığımı sanmıyorum ama kusura bakmayın, çok fazla anlatacak şey olduğu içindir. Ve benim en çok sevdiğim şeylerden biri olan sis lambası da küçük de olsa konulmuş. Tebrik ediyorum Citroen. Yan tasarıma geliyoruz. Yan tasarımda aslında ben aracın yanını anlatacaktım. Direkt dikkatimi on sekiz inçlik mükemmel ötesi jantlar çekti. Gerçekten siyah olması da ayrı bir şey olmuş. Genelde, ee, bu tarz S U V'larda böyle jantlara çok önem verilmez. Çünkü S U V'dur. Hani düz bir jant konur ama muhteşem yapılmış. Elmas kesim demek istemiyorum ama kesimiyle de rengiyle de parlak piyano black jantlar gerçekten benim çok hoşuma giden bir detay oldu. Onun haricinde devam ettiğimiz zaman altta yine kaktüs, kaktüse benzer ama havalandırma çıkışı yok. Citroen'in kullandığı kaktüs tasarımını biliyorsunuz. Onun e, çıkışı tarzı bir şey olmuş. Yine ön taraftaki havalandırma deliğinin çerçevesiyle aynı renkte. Gayet güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Aracın yine renginden farklı olarak, bu arada aracın rengi de çok güzel, çok beğendim. Aracın renginden farklı olarak ayna, buradaki sütunumuzun ve tavan rayının renkleri birbiriyle uyumlu. Siyah renk kullanılmış. O da çok güzel olmuş. Aslında aracın üstünde çok fazla renk var. Birbirinden farklı renkler burada. Yine aynı şekilde e, krom detay olsun. Bir aracın baktığınız zaman bir dört beş tane renk sayabiliyorsunuz. Ama hepsi birbiriyle uyumlu. Hepsi ayarında kullanılmış. Güzel renkler olmuş. Ben çok beğendim. Onun haricinde yan tasarımda, bu arada yan tasarımda şunu söylemek istiyorum. Kapımız buradaki bölümün sonuna kadar kaplıyor. E böyle olunca ne oluyor? Dışarıdaki pislik buradaki çamurluğa denk gelmiş oluyor. Arabadan ine, inerken binerken paçalarınız tozlanmamış oluyor. Yani aracımız aynı zamanda paça dostu bir araç diyebilirim. Arka tasarıma geçiyoruz ama arka tasarıma geçmeden önce konuğumuzu yanımıza almak istiyorum. Hatırlayacağınız üzere sağ üstten izleyebilirsiniz. Opel Corsa iki bin yirmi model Opel Corsa videomuzdan da hatırlayacağınız üzere konuğumuz yine yerini almış bulunmakta. Değil mi? Hoş geldin. Evet, çok bizi sallamıyor aslında ama her videomuzda bize ziyaret ediyor sağ olsun. Aslında bizimle birlikte bizim ekibimizden birisi kendisi. Arka tasarımla devam edelim. Arka tasarımda güzel parlak bir Citroen marka arması var. Ama şöyle söyleyeyim, bu marka armasının ortası siyah, mat bir siyah kullanılmış. Mat siyah renk kullanılmış. Citroen logosunun içi farklı bir renkle doldurulmuş, gri renkten. E, güzel olmuş, farklı olmuş. Devasa bir Citroen yazısı ve aynı zamanda C beş Aircross yazısı da bulunuyor sağ altta. Onun haricinde arka stoplarına değinmek istiyorum. Arka stopları alışılagelmişin dışında bir far tasarımına sahip. Dacia Sandero'yu hatırlıyorsunuz. Onda da bu şekil bir e, far tasarımı vardı. Şöyle söyleyeyim, koltukların içinde de göreceksiniz. Koltuklardaki işlemenin benzeri var. Tuğlamsı bir arka stop far tasarımı mevcut araçta. dört dört iki, toplamda sekiz tane kendi halinde bir dörtgen var. Güzel olmuş. Bunlar güzel detaylar. Farklılık iyidir. Hele ki güzel oluyorsa çok daha iyidir. Hemen bagaja geçelim. Bagaj kapağı elektrikli ve bunu bu araçta donanımında yoktu. Opsiyon olarak araç sahibi yaptırdı. E, opsiyon olarak elektrikli bagaj kapağını alabiliyorsunuz. Onun haricinde bagaja geçeceğiz. Başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bagajın içine detaylı bir şekilde bakalım. Bagajımızda ya şunu söyleyebilirim. Citroen C beş Aircross'un bagajı sınıfındaki diğer rakiplerine göre, kendi firmasındaki rakiplerine göre bile bence daha iyi. Tek eksi benim için elektrik çıkışı var.
Yani bagajı gerçekten çok büyük ama içindeki aydınlatma biraz küçük kalmış diye düşünüyorum. Bu normal hatchback bagajlarında bile bu kadar bir ışık var. Ya çok gerekli mi? Gerekli değil. Ama yine de belki iki taraflı falan yapsalar daha güzel gözükürdü. Çünkü sonuçta bu gerçekten güçlü, kaslı bir S U V yapısına bürünmüş bir araç. Ee, hani bu detaylar biraz daha iyi olabilirdi. Onun haricinde diyeceğim bir şey yok. Bagajın tasarımıyla ilgili yoksa tabii ki var. Alt kısmında stepne bölümü var. Stepne bölümünde aynı zamanda saklama alanı da verilmiş. Hatta bayağı bagaj kadar saklama alanı var. Bunun sebebi ise bagajın çift katlı bir bagaj olması. İsterseniz bu şekilde, isterseniz de bir alt şekilde. Siz bunu ben yapınca göreceksiniz. Evet, yaptım şu anda. Kesmeye gerek kalmadı. Ee, buradan da editörümüze kolaylık sağlamış olduk tekle yaparak. Aynı zamanda bagajı alt kısımda kullanırsanız da çok daha geniş bir yere sahip oluyorsunuz. Yine de bu kısımda yeriniz kalıyor. Kalmıyor değil. Ancak üst kısımda kullanırken eşik yok. E bunda da çok eşik yok sayılır ama yine de biraz bir burada dört parmaklık bir boşluk oluyor. Olmuyor değil. Hemen bunu eski pozisyona geri getirelim. Getiremedik. Getirdik. Bakın burada da gördüğünüz gibi bagajla aynı seviyede, bagaj kapağıyla aynı hizada bagaj alanı bulunuyor. Aynı zamanda buradaki şapkamız da çıkabiliyor. Bunu da aşağıdaki saklama alanına koyabiliyorsunuz. Galiba sığıyor. Onu burada denersek biraz zorlanacağız gibi. O yüzden denemeye gerek yok. Sağ ve sol taraflarda iki tane saklama cebimiz bulunuyor. Güzel olmuş. Normalde tek taraflı koyulurdu. Diğer P S A araçlarında gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Ama burada iki tane koymaları çok büyük mü? Çok büyük değil. Ama yine de bazı bagajdaki küçük hareket etmesini istemediğiniz parçaları buraya koyabilirsiniz. Bagaj alanını bitirdik. Ancak ben bir şey düzeltmek istiyorum. Tek eksi yönü dedikten sonra elektrik çıkışını gördüğüm için elektrik çıkışını bir anda söylemek istedim. Ancak orada ben elektrik çıkışını değil, tabii elektrik çıkışının olmasına niye eksi yön diyeyim? Ee, elektrik çıkışı değil, aydınlatmanın yetersiz olduğunu düşündüğüm için o kısma e, bir eleştiri yapmak istemiştim. Yoksa elektrik çıkışıyla hiçbir derdim yok. Elektrik çıkışı iyidir. Bagajda bulunması çok daha iyidir. Buzdolabı takarsınız, herhangi bir şey takarsınız, elektrikli süpürge takarsınız, araç süpürgesi. Onu da yakın zamanda çektik tanıtımını, e, izleyebilirsiniz. Daha büyük ihtimal bu videodan sonra gelir. Ama onu da izlersiniz nasıl kullanılıyor. Bagajı inceledik. Bagajı çok beğendim açıkçası kendi adıma. Onun haricinde bagaj kapağının kapatılışını göstermek istiyorum. Bu şekilde bu tuştan kapatılıyor, kapatılmıyor. Şimdi ben basamadım. Citroen'in bir suçu yok. Bir tık daha hızlı olsa güzel olurdu. Bir tık. Yani çok yavaş değil. Ama biraz daha hızlı olsa güzel olurdu. İsterseniz arka iç seyahat alanına geçelim. İçeride sizi bekliyorum.
Aracımızın arka seyahat alanındayız. Şimdi öncelikle hayran kaldığımı belirtmek isterim. Araca gerçekten ya koltuklarına bayıldım. Öyle söyleyeyim. Koltuklarından başlamak istiyorum o yüzden. Koltuklarının hepsi birbirinden bağımsız. Normalde bilirsiniz, ee, genelde soldakiler olur, sağdakiler. Onu genellemek istemiyorum ama iki tanesi birlikte olur, bir tanesi ayrı olur. Bunda bütün koltuklar birbirinden bağımsız, şöyle söyleyeyim ve aynı zamanda ileri geri alabiliyorsunuz koltukları. Bir rayın üstünde hepsi. O konudan çok güzel oluyor. İsterseniz burada alana ihtiyacınız yoksa, bagajda varsa bagaja alan yaratmak için koltuğunuzu öne alabilirsiniz. Ve hemen bu kısmını da göstermek istiyorum. Koltuğun, ön koltuğun arkası da diz, dizleri içerisine almak için dizayn edilmiş. Ya dümdüz aşağı inse şu anda dizlerim büyük ihtimalle sığmazdı. Büyük ihtimal demeyeyim, sığmazdı. Şu anda çarpardı, sıkışırdım. Ama öyle bir dizayn edilmiş ki dizlerimiz hala koltuğu öne almamıza rağmen, diğer koltuktan bu kadar fark olmasına rağmen dört parmaktan bile fazla hala dizlerim değmiyor. Zaten baş mesafesi de oldukça iyi. Sunroof olmasına rağmen baş mesafemiz oldukça iyi. Hemen bu koltukları da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Normalde araçlarda, özellikle uzun yollarda ortada birisi oturmamasını herkes tavsiye eder. Genelde de oturmaz. Oturan kişi de rahatsız olur. Ama size şöyle söyleyeyim. O kadar güzel, o kadar rahat koltukları var ki C beş Aircross'un ve ortada da göreceğiniz üzere bir şaft tüneli yok. Yani çok çok az bir yükseklik var. Hiçbir şekilde rahatsız etmeyen bir yükseklik. Ortada oturan kişi çok rahat bir biçimde, görüyorsunuz şu anda iki ayağımda direkt olarak oturan kişinin önünde, sağa sola ayırma gibi bir derdi kesinlikle yok. Ayaklarını ortada tutarak sağındaki ve solundaki de kendi alanına girmeden, sağdaki ve soldakinin alanına girmeden çok güzel bir şekilde üç kişilik bile yolculuk yapılabilir. Gayet güzel bir koltuklara sahip araç. O yüzden bu kadar fazla anlattım. Onun haricinde donanımlarına gelip arkadaki seyahat alanındaki artılarına geleyim. Bir tane U S B çıkışımız var. E, güzel, arkadakiler kendi şeylerini takabilirler. Telefonlarını veya herhangi cihazlarını, herhangi bir cihazını. Aynı zamanda iki tane havalandırması var. Maalesef buradan ayırı yok. Önden üfleme ve soğukluk ayarını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda sol tarafta da kapıda da, e, elektrikli cam ve güzel bir tutma yeri var. Gerçekten güzel tutma yeri var. Onun haricinde de büyük diyebileceğim, büyük sayılabilecek genişçe bir Kapı saklama cebi mevcut. Aracımızın sürüş koltuğundayız. Öncelikle kapıdan başlayayım. Anlatmak istediğim çok fazla yer var kesinlikle ama her zamanki gibi olsun. Sıradan gidelim. E, kapımız gayet bu arada geniş bir kapısı var. Büyük bir kapısı var. Onun haricinde burada klasikleşen artık P S A grubunda ayna kontrol ve cam kontrol üniteleri bulunuyor. Arka koltuktaki gibi güzel tutma kısmı var. Genelde şoför kollarına, şoför kapılarına böyle tutma yeri konulmaz. Ama koymuşlar, güzel olmuş. Onun haricinde burası yumuşak plastik kapının üst kısmı. Alt kısımları sert plastik ama bacağımızın değdiği bir deri yer var. Bir de burada bir siyah kısım var. Oralar o kadar sert mi? Rahatsız etmiyor, öyle söyleyebilirim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sekiz tane güzel havalandırma çıkışı mevcut araçta. Bunları e, birbiriyle bağımlı, aynı sütunda olanlar üst taraftan kontrol edilebiliyor sadece. Onun haricinde buradan da e, üfleme ayarını değiştirebiliyorsunuz. Direksiyona gelecek olursak direksiyon bence büyük ama bu araç için küçük bir direksiyon. Çünkü üç bin sekizde kardeşi, e, rakibi, hem kardeşi hem aynı zamanda rakibi bu segmentte rakibi olan üç bin sekizin direksiyonu çok küçük. Ama bunlar artık S U V diye geçiyor. E, küçüklük, büyüklük, yani büyük olduğu zaman sen bu aracı diyemezsin. Neden büyük? E, çünkü bu bir S U V. E, Volvo V kırkta çekmiştik. O bir hatchback olmasına rağmen bu kadar büyük direksiyonu vardı. Onu mesela eleştirmiştik o direksiyonu. Ama bu araçta kötü durmamış. Gayet güzel durmuş. E, onun haricinde anahtarımızı takalım araca. Direksiyonumuzun arka kısmında vites kulakçıkları bulunuyor. Ve buradan kadranları değiştirebiliyoruz bu arada. Motorumuzu çalıştıralım. Güzel bir animasyon var. Araç animasyonu. Gayet şık. Onun haricinde kadranları alabiliyoruz. üç bin sekizden hatırlayacağınız üzere bu arada sağ üstten üç bin sekiz videosunu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde kadranlar bulunuyor. Asgari dediğimiz kısım, asgari gözünüzün yorulmaması için gece olur, uzun yolda olur. Sadece kilometre bilgisini veriyor. Ee, bir de özelleştirilmiş var. Özelleştirilmiş de sizin profillerden, araç içindeki ayarlardan ayarladığınız şekilde bu araçta sağ tarafta sadece yakıt bilgisi, sol tarafta bir şey seçilmemiş mesela. O yüzden sadece sağ tarafta yakıt kısmı bulunuyor. O da güzel olmuş gayet. Aracın zaten burada güzel bir multimedya ekranı var. Bir de şoför için güzel hayalet ekran konulmuş. Benim çok hoşuma gitti. E benim tercihim, ben her zaman sürüş ekranında kalırım. Daha güzel olur. Hoşuma gider. Onun haricinde vites kulakçıklarından bahsettik diye hatırlıyorum. Multimedya ekranına geçelim. Multimedya ekranında Bu da klasikleşmiş bir P S A ekranı. Ancak şunu söylemek istiyorum. Keşke şunlar ya tuş olsa ya da kendini belli eden, e, dokunmatik tuşlar olsa. Şimdi bunlara basıyorsunuz ama bastınız mı basmadınız mı çok anlaşılmıyor. Bu üç yüz sekizde de Peugeot üç yüz sekiz, üç bin sekiz değil üç yüz sekizde de böyleydi. üç yüz sekizde de bastığınız zaman çok anlayamıyorsunuz. E, dokunmatik hassasiyeti iyi, kötü değil. Ama böyle kullanıcıyı bastığı zaman şoförü her zaman durarak kullanmıyoruz sonuçta. Giderken mesela bastığını hissetmek ister şoför. En azından ben öyle isterim. Keşke şunlar gibi bir şekilde olsaydı. Alt tarafta zaten ön ve arka cam rezistansı, havalandırma ünitesi ve sağ tarafta da dört tuşu bulunuyor. Güzel olmuş. Bu tarafta temassız şarj özelliği, temassız şarj alanı var. Aynı zamanda elektrik çıkışı ve U S B çıkışı da bulunuyor. Bu tarafa geldiğimiz zaman sürüş modları var. Ee, sol baştan başlıyorum. Eco modu burada, Sport modu ortadaki ve en sağda da yokuş iniş destek sistemi bulunuyor. Alt tarafında yine Peugeot üç bin sekizden hatırlayacağınız üzere sürüş modları var. Ee, bu E S P'yi kapatıyor. Kum modu, çamur modu, kar modu ve normal E S P modu olarak değişiyor. Burada güzel, derinliği hoş olan, uzunluğu kısa olsa da derinliği fazla olan bir cep konulmuş. O da güzel olmuş. İki tane de bardaklık ve en altta kol koyma yerinin altında da iki kapaklı güzel, gayet geniş soğutmalı bir torpido bölmesi bulunuyor araçta. Onlar, bunlar da güzel detaylar. Onun haricinde bir de torpido cebimiz var. Torpido cebimiz bu araçta her şey bol kullanılmış. Her şey güzel yapılmış. Torpido cebi de bir tık daha büyük olsa ve bir tık daha kaliteli olsa, böyle çok sert değil de daha böyle yumuşak, güzel kaplamalı bir şey olsaydı güzel olurdu. Ama olmamış. Onun haricinde ön konsoldaki kaplamalarımız da gayet güzel. Aslında sert ama sert de değil gibi, çok anlayamadım. Ser-, altında sert plastik var. Deri kaplama yapılmış, öyle diyebilirim. E, İnce bir deri kaplama var. Onun haricinde anlatacak yer güneşlikleri anlatmak istiyorum. Güneşliklerde çok teşekkür ederim ki ışıklık, ışıklık diyorum. Işık var. E, makyaj ışığı var. Makyaj aynalarında ışığımız bulunuyor. Çok karıştırdım ama siz anladınız. E, bu benim aradığım bir özellik özellikle. Ee, onun haricinde umarım sağ taraftakinde de vardır. Var. Güzel. Bunlar hoş detaylar. Bir ışık koymayla markalar bir şey kaybetmez. O kadar özellikle ülkemizde insanlar bayağı bir para verip bu arabaları alıyorlar. Bir ışık koymak da zor olmamalı bence. Güzel olmuş. Hoşuma gitti bu da. Buradan sunroof'u ayarlayabiliyoruz. Sunroof perdesi bu arada otomatik. Bu şekilde basınca sunroof perdesi kapanıyor ve ta arkaya kadar gidiyor. Biz açalım. Sunroof'u açmak istiyorum çünkü. Bu tuştan da sunroof'u açabiliyorsunuz.
Gayet geniş. Bakalım daha basıncı gidiyor mu? Gitmiyor. Gayet geniş ve güzel bir sunroof'u var. Ben çok beğendim açıkçası. Arka taraftan bile neredeyse arka tarafta oturanın bile üstü açılıyor. Güzel düşünülmüş. Benim çok beğendiğim bir diğer detay C beş Aircross'ta. Aynı zamanda bu üst kısmımızda bulunan elektronik ekran sürücünün veya öndekilerin nerede, nasıl kemer takılmadığını anlamasına yardımcı oluyor. Kırmızı yanan bölgelerde ağırlık var ancak kemer takılı değil demek bu. Bakalım öyle mi? Öyle değil herhalde. Kalktık olmadı. Yani benim tahminimce şöyle, arka taraflar, heh, işte bu şekil. Evet, tam olarak bundan bahsediyordum. Kalktım. Olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. E, bilen yazsın o zaman canım. Tabii ki de şaka yaptım. Buradan hava yastığı durumunu, yolcu hava yastığı durumunu ve kemer takma bilgisini öğreniyoruz. Özellikle yolda gidiyorsunuz, bir anda kemer ikaz sesi gelmeye başladı. E, arkada üç tane çocuk var atıyorum veya üç tane yolcu var. E, siz dönüp de kim kemerini çıkarttı diyemeyeceksiniz. Tabii ki de buradan direkt olarak ötmeye başladı. Hemen uyarıyı verecek. Sağ arkamı, ortamı, sol arkamı buradan direkt tespit edebiliyorsunuz. Güzel bir düşünce. Bu üç bin sekizde de vardı yanılmıyorsam. Yine onu sağ üstten izleyebilirsiniz. Lütfen izleyin. <laughs> İzleyin ve beğeni atmayı unutmayın. Çok makbule geçer. Bu arada araçta inerken tekrar fark ettim.
Ee,
Aslında başta anlatacaktım ama aracın iç güzelliğine kapılıp unutmuşum. Şimdi fark ettim. Sol alt kısmında şerit takip sistemini açıp kapamıza yarayan tuş ve aynı zamanda far yükseklik ayarını yapmamızı sağlayan mekanizma bulunuyor. Kartlık, saklama cebi ve hemen en alt kısmında ise bagaj açma kapama tuşumuz bulunuyor. Elektrikli bagajımızı basılı tutarak açıp kapayabiliyoruz. İsterseniz size güzelce gösterelim. Basıyorum tuşa, basılı tutmanız gerekiyor bu arada. Şimdi tekrar basılı tutup bagajımızı kapatıyorum. Bu gerçekten çok güzel bir olay. Şöyle söyleyeyim, evet açılmasına alışığız. Ba- bagajların açılmasına içerideki tuştan alışığız. Ancak kapanmasına açıkçası ben alışık değildim. Gayet güzel bir özellik. Kapanması da benim çok hoşuma gitti. Araçtan inelim. Citroen C beş Aircross tanıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle söylemek istiyorum. Araba gerçekten çok dolu bir araba. Çok beğendim. Olabilir, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Anlattığımı da düşünüyorum aslında ama illaki eksik kalan yerleri olmuştur, olabilir. Bunları yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Hem diğer izleyicilerimiz de öğrenmiş olur benim anlatamadığım yerleri ve siz de beni tamamlamış olursunuz izleyicilerimiz olarak.
E, aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Yorumlar gelmeye başladı. Bu yorumlar derken kötü yorumlardan bahsediyorum. E, kötü yorumlar demek istemiyorum aslında. İyi olan yorumlar onlar. Hatalarımızın söylendiği, e, eksiklerimizin söylendiği yorumlar beni için gerçekten çok önemli. Bunları bekliyorum ki ben kendimi geliştirebileyim. Buradan da özellikle Opel videosunda galiba iki kişi yazmıştı. Onlara teşekkür ediyorum. Ee, onun haricinde tanıtımımızın dediğim gibi sonuna geldik. Kanala kesinlikle artık abone olalım. iki yüzü de geçtik. Yani artık bine doğru hızlı bir şekilde gitmek istiyoruz. bin abone özel videomuz da olacak. Bunun da buradan sözünü vereyim, haberini vereyim. Ee, artık yani gerçekten abone olalım. İstatistiklere bakıyorum. Kaç? yüzde sekseni, ay bak yani sesim gitti yani o kadar. yüzde seksen beşi abone olmayan kullanıcılar, izleyicilerin, korsan izleyici. Gerçekten abone olalım. Ücretsiz bu arada abone olmak, yani bilmeyenler için söyleyeyim. Abone olmak ücretsiz. Ee, abone olalım, videoyu beğenelim. Onun haricinde iyi kötü yorumlarımız, yorumlarınızı da bekliyorum. Kesinlikle bekliyorum. Ee, kapatıyoruz. Benim için çok keyifli bir çekim oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır çekimden. Ve kafanızdaki soru işaretlerini de giderebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.